MotoCG kanalından hepinize iyi günler arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni yapmış olduğum motor hakkında konuşacağız. Önce şöyle bir motoru göstereyim sizlere. Bundan önce bir tane <clears throat> kırmızı motor vardı bildiğiniz gibi. 3 bölümünü yayınladım. Çelik muayeneye sokacaktık en son. Muayeneye soktuk, satışını yaptık. Ama başıma talihsiz bir olay geldi. Telefonu kaybettim. Onun sonu çektiğim bölümü de telefondaydı. O yüzden yükleyemedim. Yani motorda sattığım için tekrar yeni bir video çekemedim. Bunun da aslında birkaç videosu vardı orada ama işte kısmet değilmiş, yapacak bir şey yok. Motordan bahsedeyim arkadaşlar. Motor <clears throat> Aurora Karteli markası. Motoru bir arkadaştan aldım. Motor bölümü kilitlemişti. Subap kesmiş. Krankı falan kırmış. İşte bir sürü masrafı vardı. Ucuz yolla aldım. İçini komple kendi parçalarımla doldurdum. Daha önceki videolarımı izleyen arkadaşlar varsa İzmir'deki motor gibi oldu. Ondan biraz daha farklı oldu aslında. 21 tas falan attırdım bu sefer. Hemen bir sayayım size parçalarını. 83 boy crank var. MSR'nin titanyum bir kolu. 65,5 piston var. Dereceli var. 250'lik üst kapak var. 21 tas var. Ondan sonra başka ne attık? Başka da bir şey atmadık herhalde ya. Marş kitleme falan 200'lük marş motoru ıvır zıvır. Marş kitlemeyi de çoklu attırdım ama çok zor çeviriyor marşı. Aküyü 12.9 taktım. Yine de bazen zorluyor. Hafif böyle bir yarım debriyajda ayağınızla itekleyerek falan çalıştırıyorsunuz ama işte o kadar olur artık. 250'lik bu sefer 250'lik oldu diyoruz. <laughs> 250'lik motorun öyle şeyleri var. Motorun kilometresi daha kaçtı arkadaşlar? 165, bir de 100 kilometre devir kilometre halatı yoktu, öyle sürdüm. İşte 260, 270, 300 deyin siz ona. 300 kilometre oldu, daha motor açılmadı. Yakıtı çok az.
Ondan sonracığıma bir depoya yakın bir benzin yaktı şu ana kadar. Motorda şöyle baktığımız zaman değişecek parçalar kendi kafamda var. Bundan sonrası aslında biraz zevke kalmış arkadaşlar. Şu an yani motor aksamında yürüyende falan sıkıntı yok. Ben zevkime göre birkaç bir şeyler ekleyeceğim tabi. Arkaya sinyal falan takacağım mesela. Şunun kartelleri benim 180 FC'nin nikel kartel takımını alacağım. Ondan takacağım. Koltuğu bir güzel deri kılıf yaptıracağım. Ben başka şu depoya, çamurluğa, sakala falan böyle güzel stickerlar bildiğiniz internette falan varsa arkadaşlar yorum olarak yazın bana. Fara bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Şuraya da bir ön ambleme de bir MotoCG yazdırırız artık. Ondan sonra modifiyeye dair aklıma gelenler bunlar. Çok bir eksiği kalmadı aslında ya. Her şey tamam gibi. Böyle arkadaşlar. Telefonu yeni aldım. Yanımda ne kask var ne kask kamerası var. Bunun sürüş videolarını artık nasıl çekerim bilmiyorum. Bakacağız artık duruma göre. Yakın zamanda size onları da atarım. Deneme videoları falan filan gelir yani. Yaz şu an Temmuz'dayız. Ağustos'a doğru falan bunu açmış oluruz. Burada yollar küçük maalesef. Pek uzun yol gidemiyoruz. En uzun gittiğimiz 20 kilometre. Yani motor açmak o yüzden çok uzun sürüyor. İzmir'de olsa çoktan açmıştım ben bunu bir haftada ama burada gidecek yer yok. Yollar kötü. Zaten yol çalışması var her yerde. Bir yola çıktığım zaman her taraf toz, çamur gördüğünüz gibi. Bir asfalt falan olsa daha güzel olur da. Dediğim gibi arkadaşlar öyle. <clears throat> Siz bana yorum şeklinde görüşlerinizi bildirirsiniz. Ben de yeni videolarla size dönüş yaparım. Şimdilik hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.